Hangi yatırım ürününü neden seçmelisiniz? Merhaba sevgili yatırımcılar. Bugün sizlere TEFAS yani Türkiye Elektronik Fon Alım Satım Platformu üzerinden yatırım yapmanın temel püf noktalarını anlatacağım. Eğer fonlarla ilgili kafanız karışıksa ve ben neye bakmalıyım diye düşünüyorsanız doğru yerdesiniz. TEFAS nedir ve neden önemli? TEFAS yatırımcıların tüm fonlara tek bir hesaptan ulaşmasını sağlayan bir sistemdir. Hisse senetleri, tahviller, döviz ve daha fazlasına yatırım yapan farklı fonlar burada bulunur. Peki bu size ne fayda sağlar? Risk dağıtma, tek bir yatırımda yoğunlaşmak yerine farklı alanlara yatırım yaparak riskinizi azaltabilirsiniz. Kolay erişim. Binlerce fon arasından kolayca seçim yapılabilir ve yatırımınızı tek bir hesap üzerinden yönetebilirsiniz. Ben neye bakmalıyım? TEFAS'ta binlerce fon var ve bu kadar seçenek karşısında hangi fonu seçmeliyim diye düşünüyor olabilirsiniz. İşte size yardımcı olacak temel adımlar. 1. Hedefiniz nedir? Yüksek getiri mi arıyorsunuz? Yoksa daha güvenli bir yatırım mı istiyorsunuz? Örneğin hisse senedi fonları yüksek getiri sunar. Ama riskli tahvil fonları ise daha güvenli ancak getirisi düşüktür. 2. Risk toleransını belirle. Hisselerle ilgili daha fazla risk almak istiyorsanız hisse senedi fonlarına yönelin. Daha emniyetli bir yatırım arıyorsanız tahvil veya para piyasası fonlarını tercih edin. 3. Fonun geçmiş performansına bakın. TEFAS'ta her fonun geçmiş performansı ve büyüklüğü görülebilir. Örnek olarak karşılaştırmalar yapabilirsiniz. 1 aylık, haftalık, 3 aylık, 6 aylık, 1 senelik, 3 senelik, 5 senelik getirilerini her fonun görüp birbirleriyle kıyaslayabilirsiniz. TEFAS bu açıdan çok büyük fayda sağlamaktadır. İyi yönetilen fonlar genellikle daha iyi performans gösterir. Fonların hangi enstrümanlara yatırdığını, ilgili yatırım firmalarının Bankaların internet siteleri üzerinden girip içlerinde bakabilirsiniz. Bu enstrümanların hangisi olduğunu detaylı görebilirsiniz. Bazı yatırım firmaları bunu çok net açıklamamaktadır. Kapa bildirimler de yollamaktalar. En güzel performanslarını yine TEFAS internet sitesinde bakarak kar sağladıkları bölümlerden görebilirsiniz ne kadar yüzde getirisi var. Tabii ekonomik koşullara da çok dikkat edilmesi gerekiyor. Örneğin faiz oranları yükseldiğinde tahvil fonları daha az cazip olabilir. Bu tür durumları takip etmek önemlidir. Faiz oranları düştüğünde ise en büyük önemli soru yatırımı nereye yapmalıyız oluyor. Burada tahvil fonları daha ön plana çıkar. Özellikle de devlet tahvilleri oranları, faiz oranları dikkatli takip edilmelidir. Fon türleri ve ne işe yarar? Birçok insanın kafası gerçekten fonlarla ilgili acayip karışık. Hangi fonlara yatırım yapmalı, hangi fonlar daha çok bu işlerle ilgili bize kazanç sağlayabilir şeklinde bir düşünce içerisinde olduklarından fonlarda çok bilmeyince uzak durmaktalar. Halbuki bazı dönemlerde daha yüksek getiri sağlamakta ve her şeyi geride bırakmakta. Bazı örnekleri de ben videonun sonuna eklemek istiyorum. TEFAS fonları genellikle şu araçlardan oluşur. Hisse senetleri, şirketlerin büyümesinden pay alırsınız. Yüksek getiri ama riskli. Piyasaların pozitif olduğu, her şey güllük gülistanlık olduğu dönemlerde hisseler de yukarı giderken inanılmaz kar oranları seçilen portföye göre bir kar bırakabilir. Aynı zamanda tam tersi olarak yüksek getirinin karşılığında risklidir de. Eğer eksi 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 giden bir piyasada negatif haberler düştüğünde ve bu uzun bir süreç olacaksa inanılmaz eksi bakiyeler görülebilir. Ancak şuna dikkat edilmelidir. Normal bir hisse senedine siz yatırsanız çok daha büyük gelir kaybı, sermaye kaybı yaşarken fonlarda bunu pek yaşamayabilirsiniz. Çünkü fon dağılımları da orada çok önemlidir. Tahviller, devlet veya özel sektör borçlanma araçları daha güvenli ama getirisi düşük.
Döviz, dolar, euro gibi para birimleriyle hedge imkanı. Burada aslında inanılmaz büyük avantajlar sağlayan döviz üzerinden alım yapabileceğiniz fonlar bulunmakta. Mesela ikinci el piyasada satılan ürünlerle ilgili de siz gidip alamazsınız o fiyatların, çünkü minimum, maksimum giriş çıkışları bulunmaktadır. Bunlarla ilgili de elbette siz ufak paralarınızı buralara tek başınıza girip alamazsınız. İşte bunları alan şey fonlardır. Fonlar sayesinde siz de bu kervana katılabilirsiniz. Tabii bazı fonlarda en başında bahsetmedim. Şimdi burada bir dipnot düşmek istiyorum. Her fona kafanıza göre girip alamazsınız. Çünkü siz nitelikli bir yatırımcı olmalısınız. Ve bu nitelikli yatırımcı olabilmeniz için bankanızda bazı anlaşmalar, sözleşmeler imzalayacağınız gibi yatırım firmalarında ayrıca size bir gelir ve risk testleri yapılmaktadır. Bunlar doğrultusunda bazı fonları, özellikle fonları alabilirsiniz. Hatta bazı bankalarda, yatırım firmalarında, fonlarda bir limit vardır. 1 milyon, 1,5 milyon TL üzeri geliri parası olanların bu tür fonları alabilme şansı vardır. Ama o artık sınır bazı bankalara değişmekte artık günümüzde. Para piyasası araçları, kısa vadeli güvenli yatırımlar. Bu bileşenleri anlayarak yatırımınızı ekonomik durumunuza göre yönetebilirsiniz. Hisse senetleri ile fonlar arasındaki farklar. Eğer hisse senetleri ile fonlar arasında kafanız karışıksa işte temel farklar. 1. İşlem sıklığı. Hisse senetleri günlük işlem yapabilirsiniz. Örneğin hisse senedi alıp satarak kısa sürede kar etmeyi hedefleyebilirsiniz. Fonlarda ise işlem sıklığı daha düşüktür. Günlük işlem yapmak yerine aylık veya haftalık periyotlarla işlem açılışı yapmak daha mantıklıdır. Fonların portföyleri günlük olarak değişmediği için kısa vadeli alım-satım stratejileri fonlar için uygun değil. 2. Risk yönetimi. Hisse senetleri. Tek bir hisse senedine yatırım yaparsanız o şirketin performansı doğrudan yatırımınızı etkiler. Fonlar birden fazla varlığa yatırım yaptığı için risk dağıtılmıştır. Örneğin bir hisse senedi düşse bile diğer varlıkların performansı yatırımınızı koruyabilir. 3. Risk getiri oranı. Hisse senetleri yüksek getiri potansiyeli olsa da yüksek risk taşır. Fonlar risk getiri oranı daha iyi yönetir. Örneğin hisse senedi fonları yüksek getiri ama yüksek risk sağlar. Tahvil fonları ise düşük risk ve düşük getiri sunar.
Risk rasyosu ve fonlarda eksiye düşme, artıya çıkma durumu. Fonlarda risk rasyosu yatırımınızın ne kadar riskli olduğunu gösterir. Bu oran fonun getirisinin ne kadar dalgalı olduğunu ve ne kadar istikrarlı performans gösterdiğini anlamamıza yardımcı olur. Risk rasyosu yüksekse fonun getirisi daha dalgalıdır ve eksiye düşme riski daha yüksektir. Risk rasyosu düşükse fonun getirisi daha istikrarlıdır ve eksiye düşme riski de daha düşüktür. Eksiye düşme ve artıya çıkma. Eksiye düşme. Fonlar piyasa dalgalanmaları nedeniyle eksiye düşebilir. Örneğin ekonomik bir kriz sırasında hisse senedi fonlarında büyük kayıplar görülebilir. Artıya çıkma. Fonlar doğru stratejiyle yönetildiğinde uzun vadede artıya çıkabilir. Örneğin uzun vadeli bir yatırım stratejisiyle hisse senedi fonlarında büyük kazançlar elde edilebilir. Valörlere dikkat edin. Fonlarda işlem yaparken valör kavramına da dikkat etmelisiniz. Valör, işlemin gerçekleştiği tarihten itibaren fon birikimlerinin hesabına yansıma süresidir. TEFAS'ta valör genellikle bir iş günüdür. Ama bazı para piyasası fonları, döviz fonlarında 3 iş gününe kadar uzamaktadır. Yeni fon alımınızı bugün gerçekleştirdiyseniz yarın fon birimleri hesabınıza yansır. Fonların alım saatleri de vardır. Buna da gerçekten çok dikkat edilmesi gerekmektedir. Bazı fonlar saat 10.30'a, 1.30'a, 3'e kadardır. Bazı fonlar 5.30'a kadardır. Fonların saatleri geçtikten sonra sonraki gün valörle işlem fiyatları gerçekleşir. Valör süresi, komisyonlar fonun türüne, performansına göre de değişebilir. Komisyonlara da vergilere de dikkat edilmesi gerekmektedir. Ekonomik duruma göre fon seçimi. Ekonomik koşullara göre doğru fonu seçmek yatırımınızı optimize etmenizi sağlar. İşte bazı senaryolar. Faizler yükseliyorsa kısa vadeli tahvil fonları veya para piyasası fonları tercih edin. Hisse senetleri düşebilir. Bu nedenle temettü veren sağlam şirketlere odaklanın. Enflasyon yüksekse hisse senedi fonları, özellikle enerji ve temel tüketim sektörleri ve altın fonları güvenli bir alternatif sunar. Endeksli tahviller de enflasyona karşı koruma sağlar. Ekonomik durgunlukta devlet tahvili fonları ve para piyasası fonları güvenli liman sağlar. Sağlık ve gıda gibi dayanıklı sektörlere odaklanın.
Ekonomik genişleme döneminde hisse senedi fonları, özellikle teknoloji ve büyüme sektörleri ve gayrimenkul fonları yüksek kazançlar sunabilir. Performans takibi nasıl yapılır? Fonların performansını takip ederken yatırım hedeflerinize ve risk toleransınıza uygun süreçleri seçmelisiniz. Kısa vadeli yatırımcılar 1-3 aylık performansı takip edin. Orta vadeli yatırımcılar 6 aylık performansı inceleyin. Uzun vadeli yatırımcılar 1 yıllık veya daha uzun süreli performansı değerlendirin. Son bir öneri: çeşitlendirme. Tüm yatırımınızı tek bir fona bağlamayın. Tek bir hisseye bağlamadığınız gibi. Hisse senedi, tahvil ve döviz gibi farklı araçlara yatırım yaparak riskinizi dağıtabilirsiniz. TEFAS yatırım yapmanın kolay ve etkili bir yoludur. Ancak her yatırım kararınızda profesyonel bir danışmandan destek almak ve ekonomik gelişmeleri takip etmek çok önemlidir.